Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde doğal sayı problemleri ile ilgili örnek çözümüyle devam edeceğiz. İlk örneğimize başlayalım. A şehrinden B şehrine yola çıkan bir araç B şehrine 4 saatte ulaşıyor. Dönüşte aynı yolu saatte 80 km hızla 6 saatte alıyor. Buna göre araç giderken saatte kaç kilometre yol almıştır? Şimdi arkadaşlar bakın biraz karışıkmış gibi duruyor ama bir şekil çizimiyle çok basit şekilde halledeceğiz bunu. Şöyle gösterelim bakın. Şurası arkadaşlar A şehri olsun. Şurası da B şehri olsun. Ne diyor bize? 4 saatte gidiyormuş. Yazalım arkadaşlar. 4 saatte gidiyor. Daha sonra ne yapıyor bakın arkadaşlar? 6 saatte dönüyor. Dönerken 1 saatte kaç kilometre yol alıyor arkadaşlar? 80 kilometre yol alıyor değil mi? 80 kilometre yol alıyor saatte. Daha sonra benden ne istiyor arkadaşlar? Giderken saatte kaç kilometre yol almıştır diyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. İlk olarak yolun kaç kilometre olduğunu bulalım. Bunun için de bakın şunu kullanabilirim. Ne yapacağım arkadaşlar? Saatte o aldığı kilometreyle yani 80 ile 6'yı çarparsam ne yaparım? Ben bu yolu bulurum arkadaşlar. Çarpalım. 80 çarpı 6 diyelim arkadaşlar. 6 çarpı 8 48, 0'ı sonuna eklersek ne yapacak? 480 kilometre. O zaman arkadaşlar bakın şu yol şöyle arka gösterelim onu. Şurası 480 kilometreymiş. Şimdi arkadaşlar bu dönerken ve giderken aynı yolu kullandığına göre giderkenki yol da 480 olmak zorunda değil mi? O zaman 480'i saate bölersem arkadaşlar 1 saatte aldığı yolu bulurum. 480 bölü 4 diyeceğiz, tamam. 4'e bölelim. 4'te 4 1 kere 1 kere 4 4. Şurada ne yapacak arkadaşlar? 0. 8 aşağı indirdik. 8'de 4 2 kere 2 kere 4 8 0. Şu 0 indirdik. Bir 0 da buraya değil mi? Demek ki arkadaşlar giderken saatte 120 kilometre ne yapıyor arkadaşlar? Yol alıyor diyeceğiz. Evet, geçtik ikinci örneğimize. Bir anne ile kızının yaşları toplamı 53'tür. Anne kızından 29 yaş büyük olduğuna göre anne kaç yaşındadır diye sormuş. Arkadaşlar bakın bu tip örnek çözüm yani sorular çok fazla karşımıza çıkıyor. Bir önceki derste de buna benzer bir şey çözmüştük. Ne yapacağız? İlk olarak anne ve kız ayıralım arkadaşlar. Anne ve kız. Şimdi kim büyük? Anne büyük tabii ki de. Şimdi arkadaşlar kızın yaşına ben bir kat dersem annenin yaşı ne yapacak? 29 yaş büyük olduğuna göre bir kat artı 29 yapacak arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi bakın bundan sonrası çok basit artık. İkisinin yaşları toplamı ne yapacak arkadaşlar? Bir kat burada, bir kat da burada, iki kat değil mi? Artı neyi var? Buranın 29'u var.
İkisinin yaşları toplamı kaçmış arkadaşlar? 53'müş. Demek ki bu ifade 53'e eşit olmak zorunda. Şimdi bakın sorumuz şu. Şu ifadeyle yani iki katla 29'u topladığımda 53 çıkıyorsa bu nedir? Ne yapacağız arkadaşlar? Toplamanın tersi çıkarma olduğu için 53'ten 29'u çıkaralım. O iki katın ne olması gerektiğini bulalım. 3'ten 9 çıkmadı. 13'ten 9 çıktı arkadaşlar. Ne yapacak? 4. Şurada 4 kaldı değil mi? 4'ten 2 çıkarırsam 2. Yani 2 kat ne yapması gerekiyor arkadaşlar? 24 yapması gerekiyor. Şimdi 2 tane kat 24 ise bir tanesini bulabilmek için 2'ye bölelim. 24'ü arkadaşlar hemen şurada 2'ye bölelim. Ne yapacak? 12. O zaman neyi bulduk bakın buradan? 1 kat eşittir 12 bulduk arkadaşlar. Tamam. Yani şuraya yazarsak 1 kat 12, yani kız 12 yaşındaymış. Annenin yaşını bulabilmek için arkadaşlar ne yapacağız? 1 kata 12 yazarsak bakın şurasına 12 yazdım. Annenin yaşı 12 artı 29 olması gerekiyor. Hemen toplayalım arkadaşlar. 12 ile 29'u topluyorum. Ne yapacaktır annenin yaşı da? 41 yapacaktır değil mi? Tamam, 41 dedik. Bakın kontrol edelim doğru mu yapmışız? 41 ile 12'yi toplarsak arkadaşlar niye bulacağız? 53'ü bulacağız. Demek ki doğru yapmışız. Evet, geldik buraya. Babasının yaşı Furkan'ın yaşının 2 katından 6 fazladır. İkisinin yaşları toplamı 60 olduğuna göre Furkan kaç yaşındadır diye sorulmuş arkadaşlar. Yine bakın bir katla ilgili problemimiz var. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Ayırıyoruz. Babası ve Furkan yazalım. Babası ve Furkan değil mi arkadaşlar? Güzel. Nasıl devam edeceğiz şimdi? Arkadaşlar kim küçük? Tabii ki Furkan. O zaman Furkan'a bir kat diyelim. Şimdi babası Furkan'ın iki katından 6 fazla. Bir katın iki katı ne olur arkadaşlar? Yani 2 ile çarparsam 2 kat olur. Babası 2 kat artı neyi var arkadaşlar? 6'sı var değil mi? Çünkü 6 fazla. Güzel. Katlar cinsinden hem Furkan'ın hem de babasının yaşlarını yazdım arkadaşlar. Devam ediyorum şimdi. İkisinin yaşları toplamı 60'mış. Toplayalım bunları katlar cinsinden. 3 kat, 2 kat, 1 kat da burada arkadaşlar 3 kat artı neyimiz var? 6'mız var değil mi? Kaçmış bunların ikisinin toplamı? 60. Yine arkadaşlar kendimize şöyle bir soru soruyoruz. Ben 3 katla 6'yı topladığımda 60 yapıyorsa buradaki 3 kat ne eşittir? 60'tan hemen 6'yı çıkarırsak ters işlem yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapacak? 54 değil mi? Demek ki 3 kat neymiş arkadaşlar? 54'müş. Yani 3 tanesi 54 ise bir tanesini bulmak için ne yapacağım? Hemen 54'ü 3'e bölelim. 1 kere 3 3. Değil mi arkadaşlar? 2, 4. 24'te 3 8 kere 8 kere 3 ne yapacak? 24. Demek ki arkadaşlar bir kat neye eşitmiş o zaman? Bir kat diyelim.
18'e eşitmiş. Güzel. Bunu bulduktan sonra bitti artık. Furkan'ın yaşını sormuş arkadaşlar. Furkan'ın yaşı bir kattı. O zaman ne yapacak? 18'dir diyeceğiz. Eğer babasının yaşını sorsaydı ikisinin toplamı 60 olduğu için 60'tan 18'i çıkarırız arkadaşlar. Şöyle gösterelim artık. O da ne yapacaktır? 42 yapıyor, doğru mu? Babasının yaşı da arkadaşlar 42 yapacaktır. Veya şöyle de bulabilirsiniz. Bir katı 18 bulduk. Şurayadaki katı yerine yazarsak iki kat ne yapar? 18'de 2'yi çarparım. 36. 6'yı eklersem yine 42'yi bulurum arkadaşlar. Tamam. Farklı farklı yollardan yapabilirsiniz. Evet, geldik buraya. Melda'nın kumbarasında 12 tane 50 kuruşluk, 20 tane 25 kuruşluk, 30 tane 10 kuruşluk madeni para vardır. Melda kumbaradaki paranın 6 TL'si ile kalem alırsa geriye kumbarada kaç lirası kalır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi kolay, ilk önce Melda'nın parasını hesaplayalım. 12 tane 50 kuruşluk varsa arkadaşlar 12 ile ne yapacağım? 50'yi çarpacağım, bunların tutarını bulacağım. Doğru mu? Şimdi bunları hemen yapalım. Şurada yapalım arkadaşlar. 12 ile 50'yi çarpalım. Şöyle 5'i çarpalım, sonra 0'ını ekleriz değil mi? 12 çarpı 5 ne yapacak? Şurası arkadaşlar 60, 0'ını eklersek 600. 600 ne oldu arkadaşlar? Kuruş oldu. Bu tamam. Bunları hesapladık. Şimdi şunu hesaplayalım. 20 çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? 25 kuruş diyeceğiz. Kısa yoldan yapalım. Şunu görmeyelim. 25 ile 2'yi çarparsam 50. Bir tane de 0 eklersem arkadaşlar ne yapacak? 500 kuruş yapar burası. Devam edelim. Şunları hesaplayalım. 30 tane 10 kuruşum var. 30 ile 10'u çarpalım. 3 çarpı 1 3. 2 tane 0 ekleyelim arkadaşlar. Ne yapacak? 300 kuruş. Güzel. Şimdi toplayalım. Ne yapacaktır? 0, 0, 6, 5 daha 11. 3 ile topladım 14. Yani arkadaşlar 1400 kuruş yaptı. Şimdi yalnız bana soruyu sorarken TL cinsinden sormuş. O zaman ne yapacağım? Kuruşu TL'ye çevirmem lazım. Arkadaşlar 1 TL 100 kuruş olduğu için kuruşları TL'ye çevirirken ne yaparım? 100'e bölerim değil mi? O zaman 100'e bölersem arkadaşlar ben bunu kısa yoldan bakın bölme yapalım. Sıfırları atarsak ne yapacak? 14 TL yapacak arkadaşlar. Doğru mu? Güzel. Yani Melda'nın kumbarasında 14 TL parası varmış arkadaşlar. 6 TL'si ile kalem alırsa diyor. O zaman 14'ten 6'yı çıkarırsak 8 lira parası kalacak arkadaşlar. Tamam. Buraya dikkat ediyoruz. Bu problemde dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, kuruşları hesapladıktan sonra TL'ye çevirmek. TL'ye çevirirken de 100'e böleceğiz arkadaşlar, tamam mı? Çünkü 1 TL 100 kuruş olduğu için kuruşları TL'ye çevirirken 100'e bölüyoruz arkadaşlar. Evet, geldik buraya. Bir manav 8 limonu 120 kuruştan almıştır. 5 limonu 90 kuruştan sattığına göre bir limonun satışından kaç kuruş kar eder diye sormuş arkadaşlar. Güzel. İlk olarak ne yapabiliriz bir düşünelim. Arkadaşlar karı nasıl bulurum ben? Satış fiyatından alış fiyatını çıkarırsam karı bulurum değil mi? Karı bulabilmek için bir kere onu yazalım. Satış eksi Alış. Güzel. Şimdi ilk önce satış fiyatını bulalım o zaman. Bir manav 8 limonu 120 kuruştan almış diyor. 5 tanesini 90 kuruştan satmış. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir tanesinin satış fiyatını bulalım bakın. 5 limon 90'dan satıldığına göre bir tanesini bulabilmek için 90'ı hemen 5'e bölelim. Kaç bulduk arkadaşlar? 18 kuruş değil mi? O zaman satış kaç kuruşmuş? 18 kuruş arkadaşlar. Şimdi alışı bulalım bir de. 8 tanesini 120'den aldığına göre 120'yi arkadaşlar ne yapacağım hemen? 8'e böleyim. Onu da kaç buldum arkadaşlar? 15 kuruş buldum, doğru mu? O zaman kar nedir? 18'den 15 çıkarırsam 3 kuruş. Demek ki limon başına arkadaşlar 3 kuruş ne yapıyormuş? Kar yapıyormuş diyeceğiz, tamam. Evet, geldik burayı. Tanesi 60 kuruştan 40 yumurta alan bir kişi yumurtaların bir kısmını taşıma sırasında kırıyor. Yumurtaların tanesi 80 kuruşa geldiğine göre kaç yumurta kırılmıştır diye sorulmuş. Şimdi çok güzel bir soru arkadaşlar. İyi bir şekilde düşünelim. Şimdi şöyle bir şey düşünelim ilk olarak. Cebinden kaç lira çıktı bunun? Tanesi arkadaşlar 60 kuruş, 40 tane. O zaman 60 çarpı 40 ne diyeceğiz arkadaşlar? Cebimizden çıkan para olacak. 6 kere 4 24. 2 tane 0 eklersek arkadaşlar ne olacak bakın? 2400 kuruş. Yani bu kişinin cebinden 2400 kuruş çıktı. Sonra ne diyor bana? Yumurtaların bir kısmını kırmış ve yumurtaların tanesi artık 80 kuruşa gelmiş diyor. Peki yani bu kadar paraya yumurta aldığında tanesi 80 kuruş oluyormuş arkadaşlar. O zaman ben bu parayı 80'e bölersem kaç yumurta aldığını bulurum, doğru mu? O zaman şu ifadeyi 80'e bölelim arkadaşlar. Şu sıfırları atalım. 240'ı 8'e bölelim. Kaç yapıyor bakın? 30. Demek ki diyor 30. Şimdi bu mantığa göre yani 2400 kuruşla yumurta aldığında tanesini 80 kuruştan almış gibi oluyorsa 30 tane yumurta alması gerekir. Tane alması gerekir diyelim. Şimdi 30 tane alması gerekiyor ama kaç tane almıştı arkadaşlar? 40 tane almıştı. Demek ki 40'tan da 30'u çıkarırsam diyorum ki bu kişi bu yumurtalardan 10 tanesini kırınca bir tanesini 80 kuruşa almış gibi oluyor artık. Tamam mı arkadaşlar? Demek cevabımız 10 olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Daha fazla video anlatım için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.